Sonsuz Labirentin laneti. Kerem da her zaman korku oyunları oynamayı severdi. Bir gün yeni bir oyun keşfetti. Sonsuz Labirent. Oyun hakkında pek fazla bilgi yoktu. Ancak oynayanların yorumları ürkütücüydü. Oyuna girenler çıkamaz. Sakın gözlerinin içine bakma. Bir kez girdin mi, artık gerçek dünya ile oyun arasındaki sınır bulanıklaşır. Kerem, korkuya aldırmadan oyunu açtı. Karşısına sisle kaplı bir labirent çıktı. Duvarlar karanlık taşlardan yapılmıştı ve her adımda yankılanan ayak sesleri duyuluyordu. Oyunda tek başınaydı ama sanki birileri onu izliyordu. Birkaç dakika ilerledikten sonra labirentin içindeki fenerler birer birer sönmeye başladı. Bir anda kutusunda bir mesaj belirdi. Arkanda. Kerem hızla döndü ama kimse yoktu. Ancak bir gölge hareket etti. Gözlerini kırpıştırdı ve tekrar baktığında gölge daha da yaklaşmıştı. Figürün yüzü yoktu ama kırmızı gözleri derin bir boşluk gibi içine çekiyordu. Kaçmaya başladı ama ne kadar hızlı koşarsa koşsun, labirent sonsuz gibiydi. Sürekli aynı yerlerden geçiyor gibi hissediyordu. Panikle çıkış tuşuna bastı ancak oyun dondu. Ekran karardı ve ardından ekranda tek bir cümle belirdi. Labirente giren asla çıkamaz. Kerem'in bilgisayarı kapanmadı. Farenin hareket ettiğini gördü ama elleri klavyeye dokunmuyordu. Karakteri kendi kendine hareket etmeye başladı ve kutusunda yeni bir mesaj belirdi. Şimdi sıra sende. Korkuyla bilgisayarını kapattı ve odadan çıktı. Ama kapının arkasında aynada yansımasını göremedi.